Tankı geldi. Şimdi P M T'leri de hızlı bir şekilde alacağız. Son proje kapsamındaki diğer yapacağımız işleri de hemen hızlıca bir toparlayalım. Ondan sonra e, sen oradaki I V e, şeyde makinede probe station'da direkt test etmeye başlayabilirsin aslında.
Makineleri alabiliyoruz. Aa, tamam.
Orası biraz önemli. E, ve direkt elimizin altında olan I V, I V şeyi var.
Bu da şeyle için.
E, I V probe station'ı var e, temiz odada. E, direkt onu kullanabilirsin.
Tamam.
Bizim evrende e, atom altı parçacıklarımız var. E, işte genelde sıklıkla bilinen elektronlar, protonlar, nötronlar gibi aslında bir atomu e, ya da işte atomların molekülleri bir araya getirdi. Bu atom altı parçacıklar. Ama bunların da e, alt parçacıkları var. Örnek veriyorum proton işte üç tane kuarklı bir yapıdan oluşuyor. Yine içerisinde güçlü nükleer kuvvetin taşıyıcı parçacıkları olarak bildiğimiz bizim gluonlar var. E, nötrinolar da bu atom altı parçacıklardan bir tanesi aslında. E, yüksüz parçacıklar çok az kütleye sahipler. Bir elektronun kütlesinden milyonda birine kadar sahipler. Bir elektronun kütlesinin milyonda birine sahipler. E, ancak nötrinolar şöyle önemliler. Işığı taşıyan fotonlardan sonra evrendeki en bol miktarda bulunan atom altı parçacıklar bunlar. E, çok maddeyle etkileşmiyorlar. Etkileşmedikleri için de bize güneşin içerisindeki nükleer tepkimelerden, süpernova patlamalarından, yine işte evrendeki farklı kozmik etkileşimlerden ya da e, galaksilerden bize e, bilgi taşıyorlar nötrinolar. E, aynı zamanda da dünyada nükleer reaktörlerde ya da parçacık hızlandırıcılarında nötrinolar üretiliyorlar ya da radyoaktif nükleer tepkimelerde meydana geliyorlar. E, dolayısıyla nötrinolar aslında atom altı parçacıklardan bir tanesi, e, ancak hakkında çok az bilgi sahibi olduğumuz en kritik parçacıklardan bir tanesi. E, aslında bunun anlamı şu, yani nötrinolar söylediğim gibi diğer atom altı parçacıkları düşündüğümüz zaman elektronlar, protonlar, nötronlar, bunların bazıları fundamental dediğimiz temel e, parçacıklar, bazıları da kompozit dediğimiz aslında başka parçacıkların birleşmesinden oluşmuş olan parçacıklar. Bu parçacıklar maddeyle etkileştikleri zaman enerjilerini bırakıyorlar ya da biz bunları farklı cisimlerle ya da farklı maddeyle etkileştirip bunları durdurabiliyoruz. Ancak nötrinolar maddeyle çok az etkileştikleri için algılaması çok zor nötrinolar. Ondan dolayı da bu parçacıklara hayalet parçacık diyoruz. Şöyle biz e, iki bin yirmi bir yılının başından beri e, Fermi Ulusal Hızlandırıcı Laboratuvarı Amerika'da Enerji Bakanlığı kontrolünde on yedi ulusal laboratuvardan birisi. Oradaki üç tane uluslararası nötrino deneyinin resmi üyesiyiz. Aynı zamanda da University of California Berkeley'de kurulan başka bir uluslararası nötrino deneyi olan E O S'un da resmi üyesiyiz. Fermilab'daki deneyler ENI deneyi yaklaşık otuz tonluk nötrino madde etkileşimlerinden ortaya çıkan nötronları, nötronların sayısını ölçmemize yarayacak bir deney. Yine NOVA deneyi uluslararası büyük Farklı uluslardan yaklaşık üç yüz dört yüz araştırmacının katılımlı olduğu bir deney. E, bu deneyde nötrino osilasyonları, nötrino salınımları dediğimiz, yani nötrino türleri arasındaki geçişlerin e, ölçümlerini hassas bir şekilde yapmayı amaçlayan bir deney. Yeni şu anda kurulumu devam eden Dune deneyinin yine Fermilab'da resmi üyesiyiz. Bu deneyde dünyada bugüne kadar kurulmuş en büyük nötrino deneyini e, kurmaya başlandı. Yaklaşık iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz yılları arasında kurulumunun tamamlanması ve aktif veri alması hedefleniyor. Tabi bu deneyde sadece nötrino salınımları değil, aynı zamanda süpernova patlamalarından ortaya çıkan nötrinolar ya da işte nötrinoların tek başlarına, yani elektron nötrinosu, müyon nötrinosu, tau nötrinosu dediğimiz bu nötrinoların tek başlarına kütlelerinin hesaplanması amaçlanmaktadır. Tabi bu deneylerde sadece biz simülasyon çalışmaları, veri analizi çalışmaları yapmıyoruz. Aynı zamanda da dedektör Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Yani nötrino parçacıklarını daha iyi algılayabilecek dedektör sistemleri, daha hassas dedektör sistemleri için Ar-Ge projeleri ve aynı zamanda işte nötrino e, parçacıkları için kurduğumuz bu deneylerin elektronik sistemleri, arayüz kontrol mekanizmaları ve e, analizleri için de yazılımlar geliştirmeye çalışıyoruz. Burada yapay zeka projemiz şu aslında, şu anda kurulan hibrit nötrino dedektörü olarak bildiğimiz University of California Berkeley'deki E O S deneyimiz var. Bu deneyin içerisinde sadece su yok, su bazlı sıvı sintilatör dediğimiz özel karışımlı bir madde kullanıyoruz. Bunun özelliği şu, büyük çaptaki sadece yağımsı sıvı sintilatörlerle bir dedektör üretmek istiyorsanız çok pahalıya mal oluyor. Ancak bunu homojen suyla karıştırabilirsiniz. Yani yağ, yağımsı bir maddeyi düşünün. Bu normalde suyla çok homojen karışmaz ama misel dediğimiz özel bir yöntemle bunu birkaç kimyager ve fizikçi başardılar Brookhaven laboratuvarında ve biz onu kullanarak aslında homojen sintilatörle Çerenkov ışıması yapacak olan suyun homojen karıştığı bir dedektör tasarladık. Bu deney içerisinde yüzde beş kadar işte sıvı sintilatör, yüzde doksan beş kadar su var. yüzde doksan beşi saf su olduğundan dolayı da ucuza mal edilmiş oldu. Ancak bunun içerisinde nötrino parçacıkları etkileştikleri zaman hem sintilasyon fotonları hem de Çerenkov fotonları oluşuyor. Bu sintilasyon ve Çerenkov fotonlarını da hassas bir şekilde ayırt edebilmek e, yapay zeka yöntemleriyle mümkün. Klasik yöntemlerle biz bunları yaklaşık yüzde seksen beş yüzde doksan aralığında bir verimlilikte ayırt edebilirken bizim uyguladığımız yeni yapay zeka yöntemleri ve modelleriyle bunları yaklaşık yüzde doksan beş verimlilikte Çerenkov fotonlarıyla sintilasyon fotonlarını başarılı bir şekilde ayırt etmeyi e, ayırt edebildik. E, ve bunun da çalışmalarını ilk aşamasını tamamladık. Alanın saygın dergilerden birisine de bu yayını, bu çalışmayı da göndermiş olduk.
Ortada.
İstersen.
Biz aslında yapay zekada burada simülasyon verileri üzerine çalışıyoruz. Simülasyon verileri üzerine aslında geliştirmiş olduğumuz metotlar ve modelleri, yüksek verimlilikteki olan modelleri burada analizlerini yapıp ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Bu modelleri de aynı zamanda biz uluslararası deneylerle paylaşıyoruz. İşte şu anda üzerinde çalıştığımız Fermilab'daki ENI deneyi, yine University of California Berkeley'deki E O S deneyi ortak kolaborasyondaki işbirliğindeki gruplarla paylaşıyoruz ve ilerleyen aşamada da aslında bu yapay zeka modellerinin ve metotlarının uluslararası deneylerdeki verilere uygulanması konusunda aktif üyelerden, aktif gruplardan birisi olmayı amaçlıyoruz burada.
Aynen. Tamam. Gayet iyi. Şöyle devam et. Beam abi.
Sonra böyle
Cihazları da aç, bilgisayarları da aç. Yok, beam açma.
bilgisayarı.